Tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Katmer'e bakalım. Katmer'e nasıl bakalım? Katmer'e artık güzel bakalım biraz, değil mi? Bu arkadaşla ilgili biz ne dedik? Bakarken sıkışmış, kırılım yakın dedik. Çünkü artık kanalın dibine gelmiş. Ne dedik? MA50 ile kesişme yaklaşıyor dedik. Buradan yukarıya doğru artık sert kırabilir dedik. Dedik. Ne yaptı Katmer? Dedim patronu gıcıktır. Kendisi de biraz gıcıktır. Bu hissenin kolay kolay gitmez, yürümez, sevmez öyle şeyleri. Ama ne oldu? Gitti. 3.26 civarlarından bir döndü şurada. Şu noktada bakın tam. 25-26 falan da herhalde. Aşağı bastılar tekrar. 3.12, 3.13 o civarlara geldi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Trend burada. Gitmiş mi altına? Gitmemiş. Buradan aldığı trend bu. Bakın çizgi. Çizginin altına gitse korkun deriz. Gitmedi. Ne yaptı? Dokundu bir. Onaydısa onay diyelim hadi. Şurada yaptığı kırılımın onayı olsun hadi şu. Hadi yani. Katmer için uyuzluk sadece ama. Ne yaptı? Bugün son uyuzluğunda dün yaparak benim gayet öngördüğüm bir hareketi yaptığı 3.13 resmen alım fırsatı şurası. Başka zaman için aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Böyle uzun zamanlı kırılımlarını yapanlar uyuzluk yapmayı pek severler. Direkt gitmiyorlarsa. Katmer de tam bir uyuz adayı. Katmer'i niye seçtik? Tıpkı Twitter'dan yazdığım Asuzu gibi. Asuzu'yu videoda değil Twitter'dan vermiştik. Bu arkadaşlar otomotiv sanayisi içerisinde herhangi bir şekilde ucuz kalanlardı. Offroad'lar, işte otokarlar falan uçuyor günlerdir. Bu arkadaşlar pek bir sakindi. Hele Katmer'in yani şu gelişi zaten ben geliyorum diyor gümbür gümbür. Ne yaptı Katmer? Gıcıklığını yaptı. Yükseldi bugün. 3.33'e 60. Tam kapanışı da çıktığı en yüksek nokta olmuş. Ve daha da önemlisi şu 3.24'te bunun bir yatay direnci vardı. Onu kırmış bir defa. Onu kırmış, üzerinde kapatmış. Katmer artık mis. Katmer katmer. Ne yapar? Buradan biraz daha gidip şöyle bir onay falan yapmak isteyebilir. Belki direkt gitmek isteyecektir. Ama Katmer'in bu saatten sonra hedefi burası. Ne zaman yapar? Yapabilir mi? Endeks izin verir mi? Belli olmaz ama ne diyoruz? Birin üzerinde olduğu sürece hedef şurasıdır. Buradaki Fibo değerleri de şurası zaten kuvvetli desteği 3, 3 noktası 3.04.
Katmer bu arkadaşlar. Kırılımını yaptı. Mis gibi gitti. %6'sını kazandırmış. Şayet tam takip edip gıcıklık yapacağını da anlayabildiyseniz o esnada 25'lerden satıp 24'ten, 23'ten, 22'den sonra 3.13'ten bir daha toplamış olsanız, tam böyle yakın takipte olsanız bu arkadaştan kazanacağınız para %8, %9 oldu sadece bu hafta içerisinde. Sen o kadar ettin mi derseniz hayır. <laughs> Uyuzluk yapacağını anlayınca sattığım ama sonrasında dün aslında bunu yapacağını bilmeme rağmen buna değil globalle biraz daha ilgilendik. Ona sevgi gösterdik. Durum bu. Katmer için olumsuz hiçbir şey görünmüyor. Kırılım gerçekleşmiş. Şu andan itibaren 3.24 altı kapanış olmayacak. Katmer için şeyimiz bu. Ölçütümüz bu. Onun altına giderse o zaman yeniden patrona gıcık olmaya başlayabilirsiniz. Çünkü kendisi bir işler yapmaya çalışıyordur yine. Ama artık yeter değil mi? Kaç ay oldu? Patron bey. Millet kurudu kaldı be. Borsa gitmiş, rekor kırmış. Ben gitmem anam. Bakın şu hareketlere bakın. <laughs> Gidemiyorum, gidemiyorum diye diye kalmış böyle. Artık kırılım olmuş. 3.24'e not alıyorsunuz. 3.24 altına gitmediği sürece katmerde olumluluk devam. 3.55'i görür. 3.55'in üzerinde kaparsa da hedefi 4.46. Olay bu. Ha, ulaşır, ulaşmaz ne olur. Fark etmez. Siz 3.09'dan, 3.13'ten tutuyorsanız zaten sizi bağlayan bir şey yok. İstediğiniz kârda, istediğiniz zaman ayrılırsınız. Önce kaybetmeyin. Kaybetmedikten sonra fırsat bulursunuz illaki. Durum bu. Katmer için halimiz, şeklimiz budur arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Listemize bakmaya devam. İyi akşamlar.